Şık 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 şık.
Abi.
Arkadaşlar Yiğit Ali'yi su silahıyla ıslatıyorum. <laughs>
Arkadaşlar.
Ne? Oğlum çocuğum yapma öyle şeyler.
Baktım.
Islattın mı? Tamam. Aferin sana. Arkadaşlar Yiğit Ali ne yapıyor böyle? Göstereyim mi arkadaşlarına ne yaptığını? Bakın arkadaşlar Yiğit Ali ne yapıyor? Yiğit ne yapıyorsun böyle sen?
Etmiş.
Su bitmiş mi? Bakayım.
Duru.
İçinde var var bak var.
Duru. Duru.
Var anneciğim var.
Duru.
Tamam dolduralım hadi gel.
Duru. Duru.
Tamam dolduralım.
Dedim.
Tamam dolduralım. Bekle.
Ne?
Ama bu şey kırılmış biliyor musun? Bak içinde kırılmış su toplanıyor. Bunu açmamız lazım. Bu açılır mı acaba? Hih, Yiğit ne yaptın sen? Kırmışsın silahı. Evet, su silahını dolduruyoruz. Bak içinde su var.
İki. Bir.
Bekle bakalım şu hortumu çekeyim gelecek mi? Evet. Hortum boşta bence. Ama boşta olsa döner mi diye düşündüm. Bilemedim. Onu ver bana anneciğim. Al. Al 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 su doldurdum al. Al çabuk al. Arkadaşlar size su sıkacağım. Tak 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 tak. <laughs> Al. Al Yiğit. Anneciğim onu bana verir misin?
Ne?
Tamam. Buraya indir. Buraya indir. Aferin arkadaşlar. Su silahıyla oynuyor Yiğit Ali. Islatıyor her yeri Yiğit Ali. Gevezelik yapıyor. Bak. Seni gidi geveze. İçiyor musun sen o suyu? Bak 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 bak.
O.
Peynir ekmek yok muydu? O zaman da karnın tok muydu? Seni gidi yaramaz. Gizem teyze nerede Yiğit o? Karan nerede?
To. So. To.
Yiğit o Karan nerede?
Kebeo.
Efendim?
Kaka.
Evet arkadaşlar Yiğit Ali gitti. <laughs> Gel gel gel. Yiğit ne yapıyorsun? Buraya gelir misin? Gel buraya gel. Gel buraya geveze çocuk. Aa, anneyi ısladı. Gel buraya.
Yiğit. Gel anneciğim, hadi yanıma gel. Oo. Evet. Ne tür bir yaramazlık düşünüyorsun acaba? Oradan uzak mı dursan? Acaba oradan uzak mı dursan? Arkadaşlar yayınımızı beğenmeyi unutmayın. <gasps> Vinci mi sulayacaksın? Aferin sana. Sula bakalım Vinci. Yavaş, dikkat et. Aa, Minç düştü. Ne yaptın Yiğit Ali, düşürdün. Ninina, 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 ninina.
Ne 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 ne
Ninni, ninni, ninni. Aa, iyi oldu sana. Onun üstüne basma demiştim.
ne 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 ne.
Ninni, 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 ninna. Hadi söyle. Şekerim, şekerim, şekerim dersin. Ama her yeri su yaptın oğluşum ya.